Afganistan'ın büyük bir bölümünü kontrol altına alan Taliban, başkent Kabil'e girdi. Taliban'a bağlı bir heyet, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na gelerek hükümet yetkilileriyle Kabil yönetiminin geleceğini görüştü. Gelişmelerin ardından Afganistan Devlet Başkanı Eşref Gani istifa etti. Taliban liderliğinde geçiş hükümeti kurulacağı açıklandı. Tacikistan kaynaklarından edinilen bilgilere göre Cumhurbaşkanı Gani Tacikistan'a gitti.
دفاع په لاره کې په قوي هوډ.
Afganistan eski Cumhurbaşkanı Hamid Karzai de bir mesaj yayınladı. Afganistan'dan ayrılmayacağını söyledi. Kendisinin ve diğer siyasi liderlerin çözüm için diyalog çabalarının süreceğini belirtti. Taliban yetkilileri ise iktidarı Eşref Gani'den devralmayacağız. Eski Cumhurbaşkanı Karzai dahil diğer isimlerle görüşebiliriz açıklaması yaptı. Taliban sözcüsü Zabihullah Mücahit, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Kabil'deki geçiş döneminde güç kullanmayacaklarını açıkladı. Afganistan İçişleri Bakanı Vekili Abdülsettar Mirzakval da Taliban sözcüsünü destekler nitelikte açıklamalarda bulundu. Mirzakval açıklamasında Taliban'ın Kabil'e saldırmayacağını belirterek yönetim barışçıl şekilde geçici idareye teslim edilecek. İktidar geçişi barışçıl şekilde gerçekleşecek dedi. Mirzakval, halkımız endişe etmesin, şehirde şu an güvenlik sorunu yok ifadelerini kullandı. Taliban sözcülerinden Süheyl Şahin de özellikle Kabil kentindeki insanlara mallarının ve hayatlarının güvende olduğunu garanti ediyoruz diye konuştu. Öte yandan Taliban yetkilileri yeni yönetimin belirlenmesi sürecine ilişkin açıklamalarda bulundu. Taliban sözcüsü Zabiullah Mücahit, tüm Afgan partilerini içeren kapsayıcı bir hükümet istiyoruz ifadesini kullandı. Mücahit, kadın haklarına saygı göstereceklerini, idam gibi cezaların mahkemelere bağlı olacağını bildirdi. Taliban ayrıca Kabil'i terk etmek isteyenlere zorluk çıkarmadı. Şehirdeki hareketlilik bir vatandaşın kamerasına yansıdı. Taliban yetkilileri Türkiye ile ilgili olarak da Türkiye'yi bir düşman değil, müttefik bir ülke olarak görüyoruz açıklaması yaptı. Taliban'ın Afganistan'ın başkenti Kabil'e ulaşmasının ardından NATO'dan açıklama geldi. Kabil'deki diplomatik varlığımızı sürdürüyoruz. Personelimizin güvenliği her şeyden önemlidir denildi.